Bravo. Çok güzel, harika, uyumlu çaldılar. Vallahi ben bile söyledim size şarkıyı. Çok çok mutlu oldum. Çok güzel işler yapıyorsunuz.
Evet, yapıyoruz.
Burayı seviyor musunuz?
Evet, seviyorum.
Ne güzel. Mutlu oldum sevdiğinize. Emeğinize sağlık. Her türlü emeğinize sağlık. Hem insana yatırım hem böyle güzel işlerin sonuçlanması. Aferin size. Çok güzel iş yapıyorsunuz. Nasıl yapıyorsun? Göstersene bana. Tebrik ederiz Ebu Bekir. Eline sağlık. Seni etkilemiyor değil mi? Kolay gelsin. Çok memnun oldum sizi tanıdığıma. Ben e, bu yaptığınız işlerin e, hem böyle değerlendirilmesi hem satılması için de uğraşacağım. Tamam, tamam mı? Söz.
Ben seni çok severim.
Ben de seni çok seviyorum.
Hoş geldin.
Sağ ol Yelizciğim. Sağ ol güzel kızım. Teşekkür ederim. Hepsini bana mı vereceksiniz? Zenginleştim. Harika. Sağ ol Mahmut'cum. Teşekkür ederim. Sergilenmesi iki, satılması çok önemli. Geri dönüşünü sağlamak, yani sizlerin vasıtasıyla. Üç, e, mutlaka meslek sahibi olabilecekleri iş bulmamız. Ama kendi içimizde, ama etkili olacağımız kurumlarda.